Vanamızın ve açık ve kapalı konumunu ayarlamak için öncelikle kırmızı butonumuzu stop konumuna getiriyoruz. Daha sonra siyah butonumuzu sağ yönde 3 saniye çeviriyoruz. Daha sonra ayar ekranımız çıkıyor. Burada OP Open, CLD kapalı anlamına gelmektedir. Şimdi vanamızı tam kapatmak için siyah butonumuzu sol tarafa doğru çevirmeye başlıyoruz. Vanamız tam kapandığını varsayalım. Daha sonra sağ yaparak tam kapalı kısmına kaydediyoruz. Daha sonra vanamızı tam açmak için open kısmına gelip tekrardan sol tarafa çeviriyoruz. Vanamızın tam açıldığını varsayalım. Daha sonra %100 kısmına gelip bu ayarımızı kaydediyoruz. Sol yaparak kaydediyoruz. Ve vanamız ayarlanmış bulunuyor. Daha sonra kırmızı butonumuzu lokal kısmına alıp ayarın tam yapılıp yapılmadığını kontrol edebiliyoruz. Ve vanamız ayarlanmış durumdadır.